Tarık zaafları olan bir adamdır. İkimiz de biliyoruz ki o bir kadının başını döndürecek özelliklere sahip biri değil. Arzularıyla hareket eder. Düz bir adamdır. Ona aşık olmuş olamaz. Senin hakkında her şeyi öğrendim Songül Güler.
Demek ki her şeyi öğrenememişsin. Madem bu kadar çok merak ediyorsun, anlatayım da dinle o zaman. Senin o sevgili kocan Tarık var ya, benim babamın katili ve her şeyin sorumlusu o.
Babanın katili mi?
Evet. Babamın nasıl öldüğünü de öğrenmişsindir herhalde. Tarık o fabrikanın sahibiydi. Hepsi sizin yüzünüzden. Sırf siz balayına gidesiniz diye, siz her sene o yazlığa gidesiniz diye, siz her sene sevgili kızınız Pelin'e hediyeler alabilin diye benim babam öldü. Sizin yüzünüzden öldü.
Sen hastasın. Tarık o zamanlar çok gençti. Şirketin başında babası vardı. Bunlardan Tarık'ı nasıl sorumlu tutarsın?
Ne fark eder? Ha? Tarık'a babası. Şu anda benim babamın yanmış cesedinin üzerinde oturanlar sizler değil misiniz ha?
Sen hastasın.
Ne oldu? Yanık et kokusu gelince burnuna rahatsız mı oldun ha? Ha? Hangimiz hastayız? Ha? Ben mi sizler mi? Süslü hayatlarınızla insanların hayatlarını mahvettiniz be. Bundan kaçamazsın Semra. Er ya da geç tek tek hepiniz bu gerçeklerle yüz yüze geleceksiniz. Tek tek.
Ne dediğini bilmiyorsun sen. Aç şu kapıyı.